Tamam zam geldi, dünyada kıtlık var abi.
Zam geldi diyorlar. Bak geçinemiyoruz diyorlar.
İki yıldır kıtlık var.
Abi dünyada nerede kıtlık var?
Abi geçen sene ben köylüyüm, ürün almadık.
Neyini şükredim amca?
Neyimiz eksik ya?
Neyin var ki? Neyin var neyin?
Neyimiz?
Ya kardeşim sen hani troll mü yapıyorsunuz anlamadım. Ya adam bak yurt dışına nereden geliyorsun sen?
Kimse diyemiyorum.
Tamam bizim de akrabalarımız, tanıdıklarımız var. Yakın akrabalar diyorum sana. Orada kıtlık mıtlık çekmiyorlar ya. Ya şöyle palavra yapmayalım ya. Hani Almanya'da, Hollanda'da biz kıtlık.
Abi sen mi ki bir Almanya kral.
Kıtlık demek ne demek biliyor musun?
Bak abi bak.
Bir dakika.
E sen yalan söylüyorsun.
Kalemi parayla.
Sen yalan söylüyorsun. Benim babam da senden büyük.
Yurt yoktu, yatma yoktu, yatış yoktu, hiçbir şey yoktu.
Abi, al abi sen çok güzel yemişsen içmişsen galiba. Bak AK Parti seni akraba var.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim baba, teşekkür. Ben hayır.
Paralar hep göbeğe giriyor.
Kesinlikle.
Erdoğan'a götünü kılayım deyip de kendi karımla beraber yakalayıp da karımda kahpelik bulan bir vatandaşız biz.
Tövbe estağfurullah.
Sizin gibi
seksen sekizlerde ben de buradayım. Ee, eğer bir dil sürüde düşmem olursa özür diliyorum.
Evet biraz daha alalım seni abi şöyle.
Çünkü e, Türkçeyi o kadar hani fazla konuşamıyorum. seksen sekizlerde buradaydım. Çıksın desin ki kardeşim ben bunu yaptım. Yani şey, bir tane proje çıkarsın. Bizim bu memleketin başka gidecek, gidecek, gidecek bir yerimiz yok abi.
Sen memnun musun şu an gidişattan?
Ben onu bunu bilmem işte. Şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış.
Abi gidecek yerimiz yok tabii. Bizi mesela Suriyeliler alır mıydı?
Kimse abi bak.
Bak on üç milyon mülteci geldi, kaçak geldi.
Biz herkesi kabul ederiz abi. Çünkü biz Müslümanız.
Evet, Afgan, Suriye, Pakistan.
Biz herkesi kabul ederiz ama sınırı sınır olacak.
Onlar bizi kabul eder mi?
Sınırı olacak.
Onlar bizi kabul.
Sınırı olacak. Bak burada diyorum.
Burada bak Suriyeliler patladı.
Önce de ben burada Kürtçe konuşmayı bilmiyordum.
Ya tamam abi.
Şu anda konuşuyorum. Rahat, rahat dilim yok.
Tayyip Erdoğan sayesinde mi? Tamam gel gel gel.
Hayır, hayır. Kim kimin sayesinde olursa olsun.
kimin sayesinde? Bir saniye, bir saniye ya bir saniye.
Bak abi bir dakika, bir dakika dinle.
Abi niye Kürtçe
Sen öyle konuşunca ben de
Bak bir dakika, bir dakika
konuşamayasın ya?
konuşurum.
dinleyin.
Bir beni dinler misin amca?
Dinleyin. Bak askerlerin, normal bir askerin, bak normal bir askerin babamı tamam mı
Bak sen sorunu sordun, ben cevap vereyim.
Abi sen hiç bizi dinlemiyorsun ki ama.
çıplak çıplak bir halde, çıplak bir halde köy
Ama sen dinlemiyorsun.
Monolog yapıyorsun.
meydanına getirdiği zaman ben Türkçe konuşan, Kürtçe konuşamıyordum. Şu anda bir kaset, bir kaset yüzünde benim ailem işte toplandı götürdü, dayak yedi, yıllarca dayak yedi, tamam mı? Şu anda burada ben her yerde Türk Kürtçe konuşuyorum. Bak yapılan hizmetleri de inkar etmeyin kardeşim ya.
Abi sen dedin ya ben Kürtçe konuşamıyordum.
Ya inkar etmeyin kardeşim, bugün metrobüsü var, işte köprüleri var, işte havaalanları var.
Bak abi abi
Parasıyla yaptı. Kimin parasıyla yaptı?
Her şey var, tamam bunu inkar
Kardeşim buraya gel
Abi her şey dünya malı
edemezsin.
kamera.
değil. Her şey dünya malı değil.
Bunu inkar edemezsin.
El alem açlıktan ölüyor, açlıktan.
Abi kim açlıktan ölüyor ya?
Nasıl kim parasıyla yapıyor ya?
Ya kim ölüyor ya? Kim ya kardeşim bugün bir
Kimin parasıyla yapıyor?
Kardeşim kameranın önünde şey yap.
inşaat, bak bugün bir inşaat, bir inşaatta ben çalışırsam yedi yüz elli milyon, yedi yüz elli milyon bir yevmiye var.
Kameranın önünü kapatma. Abi dur bir sakin, şu elini abi bir dur ya.
Bak dinle bir dakika abi ya, bir dakika. Şu anda ben çalışmak istesem, tamam özür dilerim.
Parmağını gözümüze sokacaksın, sakin ol diyorum he.
Ben çalışmak istesem kral bak ben şu anda bir yevmiye yedi yüz elli bin lira. Kimse çalışmak istemiyor.
yedi yüz elli lira diyorsun.
yedi yüz elli lira.
İnşaatta mı?
Ya olsun bir sıra bir bak.
Bir akbil kaç para? Bir basımı kaç para?
Önce bak ben bir...
Sen memnun musun gidişattan şu an?
Bak tamam bekle.
Abi tabii eksikler var. Yok değil. Bak bunu demiyorum. Bak her şey dört dört dörtlük değildir.
Abi
Hiçbir şey dört dörtlük olamaz.
Abi her şey yüzde üç yüz, yüzde dört yüz zam geldi diyorlar.
Yani tamam zam geldi, dünyada kıtlık var abi.
Bak geçinemiyoruz diyorlar.
İki yıldır kıtlık var.
Abi dünyada nerede kıtlık var?
Abi geçen sene ben köylüyüm, ürün almadık. Bu sene almadık. Yani bu sene yine kıtlık. E tamam bunda yani işte e, senin benim onun bir hatası yok ki kardeşim.
Niye abi Avrupa'da yaşayanlar kıtlık falan çekmiyor?
Ya Avrupa'da toz pembe mi yaşıyor? Yaşamıyor. Herkes abi herkes bak dünyada kıt, bak dünyada bir sorun var.
Abi toz pembe demiyoruz, kıtlık yaşamıyor diyoruz ya.
Bir tek Türkiye'de değil.
Her yerde bir sürü şey kıtlık var.
E sen diyorsun ki Avrupa'da kıtlık yaşıyorlar diyorsun.
Amca
Böyle
Abi bak
müsaade
deme işte.
şimdi ta- buyur abi buyur sen.
eder misin? Müsaade eder misin? Ne dedin sen, Kürtçe konuşamıyorsun dedin. Doğru mu?
Konuşamıyordum.
Dün.
Dum.
Bunu kimin sayesinde yaptılar?
Evet.
Ya kardeşim sen hani troll mü yapıyorsunuz anlamadım ki.
Ya kimin sayesinde olursa olsun ben onu ben
Abi yalan değil ki.
Ya adam bak yurt dışına nereden geliyorsun sen?
kim diyemiyorum.
Tamam bizim de akrabalarımız, tanıdıklarımız var. Yakın akrabalar diyorum sana. Orada kıtlık mıtlık çekmiyorlar ya. Ya şöyle palavra yapmayalım ya. Hani Almanya'da, Hollanda'da biz kıtlık.
Abi sen bugün bir Almanya kral.
Kıtlık demek ne demek biliyor musun?
Bak abi bak bir dakika özür dilerim.
Bir dakika. Ama kıtlık demek açlık demek yani.
Bir Almanya getirip de bir Türkiye yapamazsın. Bir Almanya Konya kadardır abi
Açlık ben demiyorum,
Yani
ya.
elektrik falan gaz diyorum ben, öyle yaşıyorum.
pahalılıklar geldi diyebilirsin. Pahalılıklar geldi diyebilirsin.
Ya Almanya'nın yüz ölçümü bir Konya kadardır abi.
Doğru değil mi? Pahalılık.
Getirip de onu buraya bağlayamazsın abi.
Tamam ama açım, aç mısın Alm- Fransa'da?
Amca seni
Tamam işte he.
Tamam abi benim konuşam abi size kolay gelsin.
Yo yo gel amca bak Suriyeliler patladı.
Önce de ben burada Kürtçe konuşmayı bilmiyordum.
Ya tamam abi.
Şu anda konuşuyorum.
Kimin sayesinde? Bir saniye, bir saniye ya bir saniye.
Bak abi bir dakika bir dakika dinle.
Abi niye Kürtçe
Sen böyle konuşuyorsun ben de
Bak bir dakika bir dakika
konuşamayasın ya?
konuşurum.
dinleyin.
Bir da, beni dinler misin amca?
Dinleyin. Bak askerlerin normal bir askerin bak normal bir askerin babamı ben Türkçe konuşan Kürtçe konuşamıyordum.
Bak sen sorunu sordun ben cevap veriyorum.
Şu anda bir kaset bir kaset yüzünde benim ailem işte toplandı götürdü dayak yedi, yıllarca dayak yedi tamam mı? Şu anda burada ben her yerde Türk Kürtçe konuşuyorum. Bak yapılan hizmetleri de inkar etmeyin kardeşim ya.
Abi sen dedin ya ben Kürtçe konuşamıyordum.
Ya inkar etmeyin kardeşim.
Bak abi.
Bugün metrobüsü var, işte e, köprüleri var, işte
Abi.
Kimin parasıyla yaptı?
havalanları var.
Kimin parasıyla yaptı?
Her şeyi var tamam bunu inkar
Kardeşim buraya gel
Abi her şey dünya malı
edemiyorsunuz.
kamera.
değil. Her şey dünya malı değil. El alem açlıktan ölüyor, açlıktan.
Abi kim açlıktan ölüyor ya?
Nasıl kim parasıyla yapıyor ya?
Ya kim ölüyor ya? Kim ya kardeşim bugün bir inş
Kimin parasıyla yapıyor?
Kardeşim kameranın önünü şey yap.
bak, bak bugün bir inşaat bir inşaatta ben çalışırsam yedi yüz elli milyon yedi yüz elli milyon bir yevmiye var.
Kameranın önünü kapatma. Abi dur bir sakin, şu elini abi bir dur ya.
Bak dinle bir dakika abi ya, bir dakika. Şu anda ben çalışmak istesem tamam özür dilerim.
Parmağını gözümüze sokacaksın, sakin ol diyorum he.
Ben çalışmak istesem kral bak ben konuşmak istesem bak çalışmak istesem diyor ya millet diyor ben acım.
Arkadaşlar sesler üst üste biniyor ya. Bir dakika sakin sakin konuşalım.
Abi millet millet diyor ben acım. Şimdi şu anda bir yevmiye yedi yüz elli bin lira. Kimse çalışmak istemiyor.
yedi yüz elli lira diyorsun.
yedi yüz elli lira.
İnşaatta mı?
Ya olsun biz ya bir bak önce bak ben bir yemiye başkasına kendimi kıyaslayayım.
Bir akbil kaç para? Bir basımı kaç para?
Yok böyle bir dünya.
Bir söz hakkı verir misin bana?
Yok böyle bir şey.
Sen memnun musun gidişattan şu an?
Bak tamam bekle.
Abi tabii eksikler var. Yok değil. Bak bunu demiyorum.
Bana bir söz hakkı versen ben
Bak her şey dört dört
Abi.
konuşayım amca.
dörtlük değildir. Dünyada kıtlık var abi. İki yıldır kıtlık var.
Abi dünyada nerede kıtlık var?
Abi geçen sene ben köylüyüm. Ürün almadık. Bu sene almadık. Yani bu sene yine kıtlık. E tamam bundan işte e, senin benim onun bir hatası yok ki kardeşim.
Niye abi Avrupa'da yaşayanlar kıtlık falan çekmiyor?
Ya Avrupa'da toz pembe mi yaşıyor? Yaşamıyor. Herkes abi herkes bak dünyada dünyada bir sorun var.
Abi toz pembe demiyoruz, kıtlık yaşamıyor diyoruz ya.
Bir tek Türkiye'de değil. Her yerde bir sürü şey kıtlık var.
E sen diyorsun ki Avrupa'da kıtlık yaşıyorlar diyorsun.
Amca
Böyle
Abi bak
müsaade
deme işte.
şimdi ta, buyur abi buyur sen.
eder misin? Müsaade eder misin? Ne dedin sen, Kürtçe konuşamıyorsun dedin. Doğru mu?
Konuşamıyordum.
Dün.
Dum.
Bunu kimin sayesinde yaptılar?
Evet.
Ya kardeşim sen hani troll mü yapıyorsunuz anlamadım ki.
Ya kimin sayesinde olursa olsun ben onu ben
Abi yalan değil ki.
Ya adam bak yurt dışına nereden geliyorsun sen?
kim diyemiyorum.
Tamam bizim de akrabalarımız, tanıdıklarımız var. Yakın akrabalar diyorum sana. Orada kıtlık mıtlık çekmiyorlar ya. Ya şöyle palavra yapmayalım ya. Hani Almanya'da, Hollanda'da biz kıtlık.
Abi sen bugün bir Almanya kral.
Kıtlık demek ne demek biliyor musun?
Bak abi bak bir dakika özür dilerim.
Bir dakika. Ama kıtlık demek açlık demek yani.
Bir Almanya getirip de bir Türkiye yapamazsın. Bir Almanya Konya kadardır abi
Açlık ben demiyorum,
Yani
ya.
elektrik falan gaz diyorum ben, öyle yaşıyorum.
pahalılıklar geldi diyebilirsin. Pahalılıklar geldi diyebilirsin.
Ya Almanya'nın yüz ölçümü bir Konya kadardır abi.
Doğru değil mi? Pahalılık.
Getirip de onu buraya bağlayamazsın abi.
Tamam ama açım, aç mısın Alm- Fransa'da?
Amca seni
Tamam işte he.
Tamam abi benim konuşam abi size kolay gelsin.
Yo yo gel amca kaçma da öyle.
Abi nereye abi?
Abi bırak kaçsın abi.
Nereye?
seksen altı milyon
Bak kaçıyor diyorlar.
Kaçmıyorum abi, niye
Şimdi ben konuşacağım.
Tamam bir konuş.
kaçayım ya? Niye?
Amca dinliyor musun beni?
Niye?
Sen diyorsun ki kıtlık yok değil mi bu ülkede? Dünya genelinde var. Sen kaç tane ülke gezdin? Ya da kaç tane akraban var?
Ben ne ge, gez benim gözüm gördüğünü söylüyorum Kerem.
Abi nereden görüyorsun ama?
Tamam mı?
Görmüyor işte amca, sorun orada.
Görüyorum bak ben görüyorum.
Gözün görmüyor senin.
Abi ben seksen sekizde de gördüm.
Amca bir dinle beni. Bak bir dinle.
seksenlerde de gördüm. Şu anda da görüyorum.
Amca sen bak sıra ver ki ben konuşayım.
Görüyorum.
Sen kalkıp diyorsun metro...
Ortağa bak konuş, bana konuşma.
Me, sen diyorsun ki metroymuş.
Havayı da kaldırabiliriz bu arada. Çok. Gerek yok.
Yok bir dur, metrobüsmüş. Amcacım senin elektriğin bugün aylık geliyor bir milyar. Bak dinle. Suyun geliyor bin, iki bin, üç bin. Yanlış anlama amca, iki yüz elli lirası gidiyor, yedi yüz ellisi devletin cebine.
Zaten gıda beş altı bin lira.
Anlatabildim mi? Sen amca adamlar uçan araba çıkarıyor, sen diyorsun metrobüs, sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Yok sen diyorsun devlet şunu almasın, devlet bunu al, almasın.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun amca?
Peki devlet bunları almasın. Neyle biz geç? Devlet ne, neyle iş yapacak?
Senin devlet amca satılmış satılmış, siz anlamıyorsunuz.
Neyle yapacak? Ne, nereye satılmış? Kime satılmış ya?
Abi git Karadeniz'e abi.
Ya bu amca sen kör müsün ya?
Kime satılmış ya? Ya bak kardeşim Karadeniz işte bilmem Çorum işte bilmem Kars işte bilmem fabrikası.
Karadeniz'e git bulamazsın abi. Fabrikalar diyor hep satıldı diyor.
Ya bunları ayrım yapmayın kardeşim. Bugün bak biz kardeşiz tamam mı? Biz Karadenizli'ye de akrabayız. Bilmem e, dünyanın işte Türkiye'nin dört bir yanı bir kardeş. Yani bunu bir ayrım yapmayalım. Burada bir anlaşalım tamam mı?
Ay amca bak amcacığım.
Yok işte şöyle ya kardeşim bak halimize şükredelim tamam mı?
Amcacığım bak amca. Neyini şükredim amca?
Ne, neyimiz eksik ya?
Neyin var ki? Neyin var neyin?
Neyimiz?
Neyin tam? Neyin?
Ne, nasıl her şeyimiz tam ya.
Neyin tam?
Tamam Bak
Neyin tam Allah aşkına?
Beni dinle bir.
kardeşim tamam.
Bir dinle amca.
Biraz şöyle kenara gelebilir misin?
Senin fabrikaların hepsi satılmış. Bir buyur.
Satıldı.
Ya
Kendi fabrika.
Kime sat? Elini bana vurma.
ah, bana bak bana amca.
Elini bana vurma.
En basit bir örnek.
Tamam elini bana vurma.
Bak bu mesela diyelim ki öğrenci. Amca bir test kitabı iki yüz lira, bu çocuk nasıl okuyacak?
Ha, ne güzel geldin bak işte bak önce de ben bak ne güzel geldin.
Nasıl okuyacak?
Önce de ben okula gittiğim zaman var ya defterimi parayla, kalemi parayla.
Ha? E sen yalan söylüyorsun. Sen yalan söylüyorsun. Benim babam da senden büyük.
Yurt yoktu, yatma yoktu, yatış yoktu, hiçbir şey yoktu.
Abi al abi sen çok güzel yemişsen içmişsen galiba. Bak AK Parti seni akraba var.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim baba, teşekkür. Ben hayır.
Paralar hep göbeğe geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle biz akraba değiliz tamam mı? Ama gözünüz görmüyor, gözünüz vallahi görmüyor, görmüyor.
Neyi gözüm kör mü?
Yok.
Çok haklısın, görmüyor.
Kör mü insanlar?
Gözün görmüyor, gözün görmüyor, gözün gözün görmüyor.
Senin akrabaların var.
Amca bir saniye.
Bunu sen
Sana para geliyor.
Senin amca, amca yaşın
kendi sen kendi cebinden sakla bak.
Hani?
kaç?
Paran ne güzel alıyorsun.
Yaşın kaç amca?
Ya ne alayım abi?
Yaş.
Benim yaşım kırk dört.
Sen kırk dörtsün, benim babam altmış yaşında.
Verin abiye bir
Senin benim babam diyor ki sizin çektiğinizi ben çekmedim.
Bak çiçek veriyorlar sana işte.
Benim
Al bunu
Bak
Al
benim benim çektiğimi
dinle
sana vermiş sana.
bak.
ama bir dinle.
Bak benim çektiğimi var ya bak dinle dinle. Benim çek
Amca sen
Sen
bak benim benim
dinlemiyorsun ama ki.
çekmemişsin.
çektiğimi var ya. yedi Haziran seçimlerde benim kapıma benim kapıma pusula atılıyordu.
Özelleştirilmemiş bir şey kalmadı.
Seninkine değil, tamam mı? Sen gitmiş bana getirmiş bana şey veriyorsun, şey veriyorsun.
Benim Urfalıyım Urfalı bak hele. Yok sen yani sen öyle güzel yaşamışsın ki.
Tamam mı? Bana bana okula gidip de oy kullanmayacağız diyenler vardı. Sen ne yaptın burada? Sen de burada yatıyordun ne? Şimdi iyi değil mi?
Ne yatırdın?
İyi değil
Ya biz
Sen hayatın boyunca
mi?
bak hele ben Urfa'da biz bizim ya ne yapayım sana?
Ya git bırak Allah'ın çiçeği getirmiş bana çiçek verecekmiş. Ya git
amca dur.
Senin amcan zengindir.
burada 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 şey yapıyorsun.
Amcacığım sen Beyaz Toroslarla evden alındın mı?
Senin müteahhit zenginin var.
Bana ne zenginse ya?
E ya sen
Amca.
Bana ne? Ben kardeşim bak ben önce bak ben önce de bak ben önce de uçağa binemiyorum.
Tamam çiçek vermek kötü bir şey değil ya. Kötü bir şey değil. Keşke herkes birbirine çiçek verse, şey yapsa, boş ver.
Şu anda uçakla gibi geliyorum tamam mı?
Sen sen burada gelmişsin bana şey ne diye bana
Güzel güzel konuşalım dur.
Türkiye'de satılmadık bir yer kalmadı.
şey veriyorsun? Ne diye ver? Neresi satılmış?
Süleyman Demirel'in zamanında Türk Telekom satılsaydı Türkiye'nin iç dış borcu ödeniyordu.
Tamam zorla mıydı şimdi? Kardeşim şimdi adam senin kafanı mı kırdı şimdi Tayyip baştadır diye.
Her tarafı satmış yani. Sen diyorsun ya yol yapayım, onu yapayım, bunu yapayım.
Kafanı mı zorla mı? Adam çıkmışsın da yürümüşsün. Adam elli yirmi yıldır adam zorla mı geliyor kardeşim?
Yapacak, yapacak.
Şu anda güzel bir seçim olacak.
İşte parayla geliyor abi.
Yine göreceğiz. Yine göreceğiz.
Bir
Nereden geliyor?
Yine göreceğiz baba.
saniye, bir saniye. Dur amca.
Yine göreceğiz.
Sana Bir müsaade eder misin?
Kimse zorla bir şey yapmaz. Tamam mı?
Dur.
Geçen sene aldın yüz lira aldın bu montu niye bu yıl bin lira
Senin keyfin yerinde.
Şu an bin lira.
alıyorsun?
Şu anda bin lira mı?
Neden?
Allah çarpsın sekiz yüz
Yok.
Bunu düşünmüyor musun?
elli T L.
Ya her taraf öyle, bir burası değil kardeşim ya.
Her geçen sene bir
Ya baksana.
Abi dünya öyle değil ya.
dakika.
Dünya öyle değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Siz tarafsız yapıyorsunuz abi.
Abi tarafsız
Tarafsız,
abi bir dakika, bir dakika,
değil değil.
tarafsız yapmıyorsunuz.
Sana bir şey söyleyeyim.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika dur dur dur.
Amcacığım.
Sen diyorsun ya.
Arkadaşlar geçen, yo, yo, geçen sene bu su iki lira, şimdi bu sene beş lira. Niye öyle?
He, su bak beş lira, iki liraydı beş lira.
Yani vallahi niye öyle abi?
Her şöyle kardeşim, herkes öyle.
Vallahi beş lira abi. Bak bugün
Her yerde öyle bir...
Abi dünyada yüzde altı, yüzde yedi, yüzde sekiz iken yüzde sekiz oluyor, ayağa kalkıyorlar enflasyon. Bizim ülkemizde yüzde seksen olarak açıklandı. Şu an düşüyor yüzde altmış yedi vesaire. Yani bizim ülkeyle e, Avrupa aynı denmez ki abi.
Hocam ben ben şu anda bu toplumu
Bu taraf değil ki.
Abi, abi.
yenemem. Çünkü toplum toplum
Soralım mesela beyefendi, aynı mı sizce Avrupa ile? Değil.
Bir şey söyleyeyim.
Yani bu taraf olmak demek değil.
Sakin sakin konuşalım abi.
Hiçbiri bizim babamızın oğlu değil abi.
Sen az önce dedin ki abi. Sen az önce dedin. Yok işte bana seçimde şunu kullandırtmadılar bunu. Sen nerelisin abi?
ben oradan ya.
Sen nereden? Ben Erzurum Karayazılıyım abi. Bizim orada bir gecede otuz yedi tane solcu genci öldürdüler. Niye? Seçim çalışması yapıyorlar diye.
Kim öldü?
Kim öldürdüyse öldürdü abi. Karşı tarafta kim varsa. İşte ben şu an Kürtçe konuşacağım.
Her ölüme biz her her ölüme biz karşıyız kardeşim.
Sen bir dakika. Abi bak ben konuşayım.
Ne ölümü ya?
Bak
Ölüme karşı niye otuz beş can aldın Roboski'de?
Abi bir dakika. Abi ben konuşayım.
Her ölüme karşıyız ya.
Bak sen.
Sen ölümde bir ya Ro Roboski'de
Abi. Ya cibise abi.
Arkadaşlar geçim konuşurken, bak geçim konuşurken hep aynı yere geliyor muhabbete.
niye o... Nerede işte. Ama kendisi diyor hani diyor dayı.
Ya em, gelip gelip aynı yere geliyorsun.
Şeyi söyleyin. Mesela sen dedin ki abi,
Ha tabii.
He.
Tayyip Erdoğan dedi özgürlük getir dedi. Ben dedi Kürt vatandaşım dedi.
Abi.
Yani Kürtçe konuşabiliyorum dedi.
Aynen.
Ama öyle bir şey yapmadı.
Şarkı dinliyorum dedi.
Yalan.
He.
Yalan.
Tamam bir
Bunu konuş.
Nasıl yalan abi?
dakika abi. Bir dakika abi.
Yalan.
Niye yalan? Önce bana ya
Abi ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Ya abi öyle söylüyor.
benim benim bak kardeş sen diyorsa
O onun fikri işte.
Abi.
yalan, bir dakika bir dakika.
Doğru ya da yalan değil.
Bak yalan diyor, bak yalan diyor.
Tamam. Söyle.
Bak bak bunu ispata ispata benim iki tane ablam Kürtçe şarkı, şarkı dinlediği için şey nezarethaneye girdi ya. Ne?
Ben sana
Nasıl
Abi bizim evimizde
açıklayayım mı?
yalan ya?
Şimdi.
kaset bulunduğu için.
Bunun nasıl yalan ya? Bu nasıl
Abi.
E peki,
yalan?
Abi şunu
e peki nesini savunuyorsun?
Yalan diyor bak yalan diyor. Benim iki kaset dinlediği için e,
Peki madem, madem, abi sen sen dakika.
Tamam.
nezarete giriyor ya.
Tamam.
Amca ne güzel sessiz sakin konuş.
Bir dakika.
Halo.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim sana.
Allah Allah. Ya niye yalan olsun?
Ya ya o senin dediğin zamanlar, o zaman da sağ, sağ yönetimler
Amca sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya ben halay çekerken adamlar adamlar beni tutuyordu ya.
vardı. Ya bir dakika. Ya Demirel'in zamanında mı diyor, Özal'ın zamanında mı diyor?
Nevruz kutladığım zaman da gidiyordum.
Tamam.
At görüşmüşsün.
Hayır abi boş konuşuyorsun.
Allah Allah.
Boş konuşuyorsun.
Ay be abi.
Abi
Şermeşleri.
Mezine mezin.
Tayyip'e Dur.
Şermeşleri.
Ay be lao.
Tayyip'e helal olsun.
Ya görecek.
Yarın bir gün Tayyip, bravo.
Ya Tayyip diyor.
Tayyip'e helal olsun. Sizin gibi.
Sadece şunu sorayım ya. Ya hangi hükümetti diyorum sana?
Adam diyor abi diyor Kürtçe, Kürtçe AK Parti sayesinde konuşuruz. Abi Kürtçe AK Parti sayesinde konuşabiliyorsun. Benim ilgi...
Ya abi bir milyarlık çek alıp kömür makarna alıyor evine dolduruyor, bu kadar ya.
Ya abi o işte ya.
Buyur hani bitti. Belli ki çenesini açmışlar.
Ha ya eri
Kömüre oyunu satıyor diyor.
E köp abi ya, ya şimdi ben ya
Urfalılar kömüre satıyor abi bu.
Kömüre makarnaya.
abi Erdoğan'a Erdoğan'a götünü kılayım deyip de kendi karımla beraber yakalayıp da karımda kahpelik bulan bir
Arda Ardahan
Tövbe estağfurullah.
vatandaşız biz. Anladın? Başka açıklaması yok yani.
Peki.
Sive, Siverekli değiller hiçbir.
Ya.
Abi bak e,
Var mı? Dur bak ama çok giriyorsun sen şey, sen değil de.
abi çok güzel lafımı bölüyorlar lafımı.
Bak sen sen hep her dört beş kişi ama izleyince kötü oluyor işte.
Abi lafımı bölüyorlar bana tut bir.
Üst üste biniyor.
Yo yo bak. Adam dedi abi dedi biz dedi Kürtçe AK Parti sayesinde konuşabiliyoruz.
He.
Burada bak işte beş dört arkadaşız bak.
Ya açılım süreci falan oldu.
Abi dört arkadaşız.
Bir ara biliyorsun e, Kürt vatandaşların oylarını aldı, aldılar.
Yo yo onu onu geç abi. Dört arkadaşız Erzurum Karayazlıyız abi.
He. Evet.
Abi Karayaz'da benim yeğenlerimin hepsi okula gidene kadar bir parça Türkçe bilmiyorlar. O çocuk okula gidip geldikten sonra Kürtçe unutuyor abi. Asimile oluyor. E çocuk Türkçe çocuk Türkçe'ye geçiyor, Kürtçe unutuyor. Şu an sen benimle Kürtçe konuş abi, senin konuştuğun yüzde ellisini vallahi ben anlayamam. Yok abi adam diyor yok diyor, bize diyor Kürtçe konuşmamıza izin veriyorlar. Hangisi Kürtçe konuşuyor abi? Bir çek adam adamı gördün mü bak o kadar Kürt adama o kadar Kürtçe mesele açtım bir tanesine Kürtçe cevap vermedi.
Gelin biraz bu tarafa. He. Ya belki bilmiyordur olabilir, evet bilmiyor da olabilir.
Asimile olmuş abi. Bak o e, Dilaver abi dedi ki dedi
Kaç para yaptın? Be, üç bine mi çıktı gelirin? He?
de
bin üç yüz filandı. Sen değil miydin o? Şu an kaç?
abi dalga geçiyordu ya.
bin dört yüz olmuş. İyi.
Bak Dilaver abi dedi ki dedi makarnaya kömür oylarını satıyorlar abi. Yemin ederim o Ardahanların hepsi öyle abi. Yani genelleme yapmıyorum, yarısı öyle abi.
Yine de memleket olarak şey yapmayalım da hepsini aynı tutmayalım, evet.
Hiç yok memleket değil abi. Yok bizim orada öyle abi. Ben ben Erzurumluyum abi. Biz merkeze gittiğimiz zaman Kürt olduğumuzu belli etmiyorduk. Hastane hastane hepsi şey abi. Dadaşların elindeydi abi, tamam mı?
Tamam sen lan oğlum bir, bir saattir buradayız. Bir saat sen konuşsan.
Ama amca ben konuşsun konuş.
Ya anladım, dolusun dolusun dertlisin. Onları yayınlayacağım ben.
Yo ondan değil.